Yönel Prefabrik'le mutlu müşterilerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Yönel kalitesini onlardan dinliyoruz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Hüseyin Güder. Ben resmi dairede çalışıyorum. Karayolları Şube Bölümünde çalışıyorum.
Şu an neredeyiz?
Konya'nın Çerçeve Mahallesi. Buraya 35 kilometre aşağı yukarı.
Evinizin özellikleri nedir?
Evimizin özellikleri 2+1, salon, oturma odamız, yatak odamız, mutfağımız, banyomuz, tuvalet ayrı, klozetimiz var ayrıca banyoda, duşakabinimiz, Hilton lavabolarımız var.
Eviniz kaç metrekare?
110 metrekare.
Evinizi aldıktan sonra beklentilerinizi karşıladı mı? Evinizden memnun musunuz?
Şu ana kadar memnunuz. Yani iyi, ferah, güzel. Şu ana kadar iyi yani. Her şey iyi. Kalite bakımından her şey güzel. Adamlar Allah razı olsun her şey dört dörtlük yaptılar. Gününde de bitirdiler.
Evinizi kalite bakımından nasıl değerlendirirsiniz?
Malzemede kaçmadık. Yönel Prefabrik bunda hep kaliteli malzeme kullandılar.
Satın aldığınız evden ve hizmetten memnun kaldınız mı?
Yönel Prefabrik'e çok teşekkür ediyoruz. Bu konuda memnunuz malzemelerinden, her şeylerinden teşekkür ediyoruz. Bu aynı konuda. Hakan Bey'e de çok teşekkür ediyorum bu konuda. Her şeyimiz dört dörtlük yani. Öyle bir şeyimiz yok.
Bir müşterimizin daha evinden onu mutlu ederek ayrılmanın gururunu yaşıyoruz. Sıradaki mutlu müşterimiz siz olmak istiyorsanız bize www.yonelprefabrik.com adresinden ulaşabilir ve memnun olan diğer müşterilerimizin yorumlarını Google işletme hesabından görebilirsiniz.